Konfüçyüs'a çağırmış bir kimse. Demiş ki, bu tarife ne dersin? Bu tarif demiş Konfüçyüs, Çinlilerin taptığı filozof demiş ki bu ifade, bu, bu kimsenin bu ifadesine değil parmağımla, bütün vücudumla mühür basarım. Doğrudur bu kimsenin sözü. İnsanlığınızı berbat eden bu şeytana hayvan olmanızdır. Hayvanlığı bırakınız, İnsan olunuz. İnsanın şerefi var. Hayvanın şerefi düşünülmez. Ey Rabbimiz, Subhanımız, Sultanımız, senin kulluğuna biz kabul eyle. Biz aciziz. Bize bu gibi edep yollarını göstermek için Habibini gönderdin. Lakin Habibinin yolunu tanımız yok. Şeytana uyaraktan İslam alemi de darmadağın olmuş. Cenab-ı Hak hep beraber olmuş diyor. Bunlar hayır. Herkes bir makam sahibi olacak. Ben şuyum diyecek, ben buyum diyecek. Kulluklarını unutup ben de Tanrıyım demeye getirecek. İnsanlar kendilerini Tanrı yerine getirmek isteyecekler. Ene Rabbukumul a'la. Firavun çağırıyor. Ben büyük Tanrınızım sizin. Hasbaşı karışacaklar. Başka Tanrı aramayın. Musa'nın söylediğini dinlemeyin. Ben sizin Tanrınızım. Nemrut hakeza söyledi. İskender bunu söylemedi. Ben İskender'in bir resmini bastırdım. Bu menşurlarda da çok kimseler şaşırdı. Ne için koydu? Çünkü o adam demedi. Ben sizin tanrınızım demedi.
Ondan başkaları hepsi Firavun. Bu zamanda da irili ufaklı, zehirli, Mısır musallat, Firavun tipli insanların haddi hesabı yok. O kimse ben Tanrıyım demedi. Onun için İskender-i Kebir dendi ona. Yolu açtı. Allah'ın kuluyum dedi. Yolu açtı, ta Hind'e kadar gitti. Seyreyledi bütün alemi. Alkışlandı. Adam öldürmedi. Yollar açıldı gitti. Geldi. İslam ülkesinde ruhunu teslim etti. Deme ben. De Allah'ın zayıf kulu, fakir kulu, muhtaç kuluyum. Ey Rabbim, kulluğumu kabul buyur. Ey azametine, kudretine, nihayet olmayan Rabbim, kulluğumu kabul eyle. Ben bir şey istemem. İskender-i Kebir oldu. O sözü söyledi. Diyojen'e söyledi onu. Sen nesin dedi. Ey Diyojen, ben dedi, beni yaratanın zayıf kuluyum, işte burada otururum. Sen kimsin? Utandı İskender. Dedi ki, sen doğru söyledin. Benim iddiam başkaydı. Beni doğrulttun. Onun için İskender-i Kebir oldu. Dedi ki yürü. Allah'a kulluğunu kabul ettin. Yürü, sana yollar açılsın. Makedonya nerede? Hindistan nerede? İbret alınacak meselelerin haddi hesabı yok. Ey beni dinleyen evlatlarım, ahbaplarım, insan olalım. Kul olduğumuzu bilelim. Edep sahibi olalım. Hayvan olmadığımızı gösterelim. Edepsiz hayvandır.
Konfüçyüs, Çin'in filozofu, kaç kimseyi kovmuş. Nereden kovmuş? Çin'in yaptığı zulümden gökyüzü titrer demiş. Konfüçyüs, insan öldürmede siz tavuk keser gibi insanları doğrayanlar benim mezhebimde değilsiniz. Benim mezhebim de Enbiyalar Sultanlarının, Sultanının talimi üzerineyiz biz de. Rahmeti olmayan insan değildir. Merhameti olmayan insan değildir. Ey Çin milleti! Dikkat et, Konfüçyüs ne dedi? Gözetiniz dedi. İnsanı gözetiniz. Öldürme dedi. Sonra karıncayı öldürmeye sen böyle parmağını uzattığında bilesin ki senin üzerinde gökyüzünün kahır bir kılıcı vardır demiş Konfüçyüs. O da var. Bizim söyle, bize söyletenler söyler, olanı söyler. Allah bizi affeylesin. Ya insan olacağız ya süpürülüp gidecek. Çin'e, Çin'e de gönderdi Allah. Hakkı söyleyecek. Konfüçyüs derler ona. O da <clears throat> o zamanın insanına nasihat için gönderilmiştir. O da diyor, haddinizi aşmayın. Hacminizi unutmayın. Karıncacık gibisiniz. Sonra üzerinize atlılar, filler, arslanlar basıp geçer. Gidersiniz. Haddinizi biliniz, yolu açık bırak. Allah'ın kullarına yolu açık bırakın. Allah bu dünyayı insanların hepsi için yarattı. Yalnız Çin için, yalnız Rus için, yalnız Türk için veya Arap için yaratmadı. İnne ardı vasiatun fe iyyâye fa'budun. Benim yerim geniştir. Sen, ey insan ne oldun sen?
Konfüçyüs ne demiş? Demişse demiş. İnsanlık hududunu her geçen şeytanın hayvanıdır demiş. Bana gelin. Kabul etmediler, o adamı tard ettiler. Konfüçyüs Çin'de bilir, Japon'da bilir, Hint'de bilir. Ya, bilir ama onun söylediklerini düşünemiyorlar. İnsanlığı gözet diyor onlar. İnsanlığınızı gözet diyor. Bütün peygamberler öyle söyler. O cahil kavma o adamları yollamış. Onların içinden Cenab-ı Rabbul İzze anlasınlar geldiği insanların.